Evet. Ne olacak? Kırışırız paraları değil mi?
Sinema ve tiyatro oyuncusu Zeki Alasya son yolculuğuna dualarla uğurlandı. Alasya'nın cenazesi Levent Camii'nde kılınan namazın ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Levent Camii'nde öğle namazını mütakiben kılınan cenaze namazına C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu, oyuncu Metin Akpınar, Tarık Akan, Kadir İnanır, Nuri Alço, Edip Akpınar, Erol Evgin'le sanat ve siyaset dünyasından birçok seveni katıldı. Zeki Alasya'nın eşi Oya Alasya ve kızı Zeynep Alasya taziyeleri kabul etti. Eşi ve kızı uzun bir süre tabuta sarılarak gözyaşı döktü. Caminin avlusuna girişte cenaze için gelenlerin yakasına Alasya'nın fotoğrafı takıldı. Sanatçının tabutunun başına Fenerbahçe forması da asıldı. Usta sanatçı için önce cenaze namazı kılındı. Kılınan cenaze namazının ardından imam Alasya için helallik istedi. Daha sonra Alasya'nın tabutu omuzlara alınarak alkışlar ve dualarla cenaze aracına bindirildi. Bu arada Alasya'yı cenaze namazında sanatçı arkadaşları yalnız bırakmadı.
Dev bir oyuncu, dev bir insan, dev bir adam. Ee, hepimizin başı sağ olsun, nurlar içinde yatsın.
O herhalde çok kötü durumda. Ben de öyleyim çocuklar, kusura bakmayın.
Efendim başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Alasya'nın kadim dostu Akpınar da arkadaşını son yolculuğunda yalnız bırakmadı.
Nurlarda yatsın, Allah rahmet eylesin. Şu anda başka söyleyecek bir şey yok.
Zeki Alasya'nın cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı'ndaki aile kabristanlığında toprağa verildi.